Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da bildiğiniz üzere promo kod videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar normalde tüm gelen promo kodları saniyesinde paylaşıyoruz. Bugünkü kodumuz akşam geliyor. Saati de belli, ne zaman geleceği. Hatta ekranı sizlere kısa bir hemencik bir şey göstereceğim. Onu göstermeden önce tüm promo kodları, normal promo kodlar, özel promo kodlar, tüm gelen kodları kanalımda saniyesinde ve gününde paylaşıyorum. Sizler de bunlardan yararlanmak için abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bildirim zili açık olduğu zaman kodlar bitmeden arkadaşlar yetişebiliyorsunuz. Daha fazla uzatmadan ekranda görüyorsunuz dostluk karşılaşması. Arnavutluk, Yunanistan ve Türkiye arkadaşlar. Arnavutluğa karşı arkadaşlar Yunanistan ve Türkiye beraber olacak. Karşılaşma olacak bu akşam arkadaşlar. Bu maçın tek kazananı dostluk olacak demiş set admin falan filan, işte karşılıklı bir maç olacak. Bugün akşam saat 7'de maçımız başlıyor. Canlı yayın turnuvası var arkadaşlar 7'de ve saat 8.30 veya 8'de kod verilecek. Kodu Instagram adresinden paylaşıyorum çünkü akşam YouTuber'lar biliyorsunuz, hani biz YouTuber'lar kolay kolay akşam hiçbirimiz video atmıyoruz. Bugünkü kodumuzu Instagram'da paylaşacağım. Diğer kodları zaten hepsini YouTube'da paylaşıyoruz. Yani her gün paylaşıyoruz. Onun dışında arkadaşlar bugünlük Instagram adresine paylaşacağız kodu. Çünkü sınırlı olacak. 1000 kişiyle sınırlı. YouTube'a yükleyene kadar kodun süresi biter. Bu yüzden kodun süresi bitmeden önce hemencik Instagram adresim ekranda gördüğünüz Yusuf PQ, hepsi küçücük harflerle, hepsi küçük harf arkadaşlar. Büyük harfler, hiç büyük harf yok arkadaşlar. Hepsi küçük harflerle yazıyorsunuz. Instagram'dan yazın. Pardon, Instagram'dan takip isteği atın arkadaşlar. Kabul edeceğim. Akşam 8-8.30 gibi kod gelecek. Kodu sizlerle beraber paylaşacağız. Daha fazla uzatmadan abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın dediğim gibi tekrardan arkadaşlar. Ve ekranda gördüğünüz benim diğer kanalım Şapşik Haylaz. O kanalda arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada da kodlar veriyorum ama bu kodlar özel kodlar arkadaşlar. Tek kişiyle sınırlı oluyor ve 5 tane özel hediye veriliyor. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Bu yüzden iki kanalında bildirim zilini açıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bu videomuz bildirmeye ve bilgilendirme amaçlıydı. Daha fazla uzatmayacağım. Bu arada ben sizlere bir kısa bir şey göstermem lazım arkadaşlar sizler için. Arkadaşlar çoğu kişi bunu bilmiyor. Herkes elmas harcama falan zannediyordu bu şeyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etkinliğe girdim. Birinci, ikinciyi yapmışım. Üçüncüye girdiğiniz zaman 800 hasar verin. 3 oyun oynayın. 2 rakibi akladıktan sonra burada al olacak. Bitmediği yerine baktığınız zaman orada al olacak. Aldıktan sonra üçünü buradaki kutu olacak. Bu kutudan üçüncü kutuyu açacaksınız. Ve sıralama böyle gidiyor. Zaten üçüncü bitirdikten sonra dördüncü geliyor. Beşinci geliyor. Altıncı ve yedinci. En sonunda bir tane bu gardiyan duvarı, muhafız duvar, teki çağrı bedavadan gardiyan duvarı sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim dedim. Daha fazla uzatmayacağım. Hatta biraz da uzatalım. Çünkü sizler için önemli arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız, oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız oluyor. Kılıcı M4A1 görünümü için ekranı tıklayın. Hemencik gidin girişinizi yapıp ekrandan alın arkadaşlar.
Onun dışında burada takas mağazası var. Takas yapmamışsanız arkadaşlar ödüllerin hepsini alabilirsiniz. Ben hepsini aldım. Sizler de alabilirsiniz. Ve bedava karakter veriliyor. Günü bitmeden hemen yetişin, onu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Justin Bieber, bakın burada arkadaşlar Justin Bieber görünüyor. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ödülleri alayım. Ben zaten ödülleri bitirmişim yani benim her şey tamam. Burada al olacak görevler var arkadaşlar. 1000 hasar falan var diyor. İki rakibi alt et falan diyor. Bunları yapmışım ben zaten. Gördüğünüz gibi sonuncuya geldiğiniz zaman Justin Bieber'ın setini ve Justin Bieber karakterini alıyorsunuz ve yanında bir tane elmas otomatik sahibi oluyorsunuz ve bedava karakter sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bilmeyen arkadaşlarımız için de ek bir şey geçtik. Bu arada bugünkü kodumuzu Instagram'dan vereceğim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Instagram hesabımdan daha fazla uzatmadan diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kanalda da bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Akşam aktif olun Instagram'da hikayemde paylaşacağım arkadaşlar. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Just gonna take that. Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?